Arkadaşlar, şimdi bugün mal işte alışveriş merkezi part 2 yapacağız sizlerle. Roblox. Bunun bayağı bir bölümünü geçeceğim çünkü bu çok uzun ve güzel bir oyun. Part 1'de zaten bir tane yapmıştık. Bak, Mall Tycoon, alışveriş merkezi Tycoon. Böyle işte. Birinci videomu izlemediyseniz öncelikle gidin birinci videomu izleyin. Bir hep birlikte orada baştan başlayıp yapıyoruz. Oradan bakarak sonra buradaki videomuza gelebilirsiniz.
Yastığı şey etme oğlum, deden yastığı.
Konuşmayı unuttuk vallahi yani. Of of of, biz de fakirmişmişiz ya. Fakir olmuşuz en son. Şimdi of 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 of. Tertemiz geldik. 6000. Şimdi ne seçsek acaba? Smoothie. Smoothie mağazası. Deniz ürünleri dükkanı, bilgisayar mağazası. Yemek yemek, elektronik. Smoothie bilmiyorum, ben deniz ürünleri yapacağım. Yemek, deniz ürünleri 5000 falan filan ayıp oluyor ama. O ne oğlum ya? O ne oğlum? Fakir edecekler. 8600. Şu 3000'i al. 13 TL arttı, çok güzel. Şunu alacağım. Tankları satın al, 6300. Hemen. 5 minutes of later. Acaba biz bir AFK mı bıraksak? Evet, ben AFK bırakıyorum. Bayağı bir para birikecek. Bırakıyorum. Bıraktım. Birazcık AFK bıraktıktan sonra 38.000 olmuş. Al şu parayı. Zenginiz. Zenginiz arkadaşlar. Bundan sonra paraya para demeyeceğiz artık. Bu bir para. <laughs> Peşfeli. Parantez içinde şüpheli demek istedim anlamadıysanız. Aksesuar dükkanı, kravat dükkanı, aksesuar, banyo ve vücut. Önce aksesuar açalım da oha. Param yetmeyecek ki. Lan boşuna mı kaldım AFK? Evet arkadaşlar, bu oyunda AFK kalmayın, dolandırılıyorsunuz. Sakın AFK kalmayın bu oyunda. Direkt elinize geçen parayı harcayın. Harcarsanız daha çok para geliyor. Kazanım tarafından öne geçmiş oluyorsunuz. Ödemeyi de satın alayım da iyi para versin. Abi düşünceleri de bak ya.
5000 olacak. Abi 3100 TL lazım. Yeterli mi? Aa, tamam yeterli. Senin gelirin şimdi 244. Çok güzel. Zaten altı katı görmediyseniz isterseniz göstereyim. Gösterebilirim. Ve videoya gitmek istemiyorsanız 2 dakikada göstereyim. Böyle. Dur. Serverda yalnız mıyız? Yok. Tamam, ben kapımı kapatıyorum. Psikopatlar olabilir. Bizim yerimize girmesinler. Bismillah. 4000 çok güzel. Ama ya saniyede 1000 para gelse şu an ne kadar öne geçiyoruz. Of. Direkt para mı harcasak acaba şuraya ya? Yok yok, ben direkt mağaza alacağım. Mağaza dondurma dükkanı bana gücü. Oha, epik çıkmış. Epik çıkmış. Oha, bu ne? Çok çok az para istiyorlar. Çok güzel. Çok mutlu oldukları için para vermişler. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. 17.000. Zemin 2'de mi burası? Kat 2. Tık. Dıgı. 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 Tamam ya, çok güzel gidiyor. Bu arada burası ne dükkanı ya? Çantacı dükkanı. Oy. Parkurcu öyle öyle. İsterseniz parkur videosu da çekebilirim. Parkuru mükemmeldir. Peki ama ben her zaman zeminci de az kaldı bu arada. Şimdi tak tak tak. Tamam, bitti değil mi? Bitti. Cüzdan al. 16 bitti. Aa, bu cüzdan, burası cüzdancıymış. Buradan bir şey alabiliyoruz mu? Çok güzel. <laughs> Evet. Tamam, çok güzel. <laughs> Ben artık bir iş adamıyım. Burada ne var? Balık alalım. Çantamda balık taşıdım her zaman. Yerim istediğim zaman.
Şimdi onlara para boş yere ziyan etmeyelim. Dükkanı izle. Skincare dükkanı. Pizza store. Pizza store'umuz vardı. Sneakers dükkanı. Ya skincare dediği galiba ayakkabı dükkanı mı? Dükkanı izle. Burası da şeyci gibi bir şey. Tamam aynen. Buna aç. Çok güzel. Oha, burası az para istiyormuş. Para var biraz cebimde. Harcayalım. Koş koş koş. Bu arada sakın ya AFK bırakmayın. Benim gibi hata yapmayın. AFK bırakınca bakın nasıl uçuyor. Bitti. Amma da hızlı bitti harbi. 61 TL'm kalmış. 6 7. Tabii olayı anlayan baba bürolar. 13 bin mi ya? Uç şuradan. Dıt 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 dıt. Benden editleme beklemeyin. Daha yeni bir YouTuber'ım, editleyemez. Editlemediği bir şey bilmiyorum. Yani editlemeyi öğrendiğimde tabii ki videolar edit koyacağım, korkmayın. <laughs> Kim bilir, belki öbür videomda editli görürsünüz. Telefon dükkanı, ışıklar dükkanı, telefon dükkanı olsun mu? Telefon dükkanı yapalım hadi. Çok ucuz bir dükkan, çok şanslıyız. Spor uçma aracı herhangi bir zamanda zemini değiştir. Sohbet VIP efsanevi mağaza. Abi çok güzel bu arada. 800 Robux da. Benim mevcut bakiyem de sıfır. Allah'ım bana sabır ver. VPN'de kullandığım için hiçbir şey satın alamıyorum ya. Oh oh oh. Artık vallahi gelirimiz de bayağı 366'dan kaça çıkacak? Aa, para bitmiş. Ben üçüncü bir zemine çıkayım, çok rahat olacak. 11.000. Şunları alacağım da. Almayı çok gıcık ediyorum ben bunu. Tamam, bir şey olmaz. 4000. Şimdi 368 saniyede 14.000. Tamam, 14.000 biriktiririz. Zor bir şey değil. Zaten 7.000'im var. Burada da 7 desek 14. Dur, 15.000 yapalım şunu. İçimde kalmasın. 15.000 ettik. 17.000 hatta.
Koş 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 koş. Ay şurası epik çıkmıştı, bayağı güzeldi. Ben bir iş adamıyım he he. Ben bir iş adamıyım he he. Şimdi kravat dükkanı, ofis malzemeleri dükkanı, saç bakım malzemeleri. Çok güzel. Hiç pahalı değiller. Şuradakilerle neredeyse eşdeğer. Bakın şurada bunlar var ya, bunlarla neredeyse eşdeğer. Öyle ucuz şeyler şu an. Yani müşteriler mutluluktan çok fazla para veriyorlar hep ve bu beni çok mutlu ediyor. Müşteriler benim yerimde çok mutlu. Çünkü benim çok güzel yerler istiyor. 5. <laughs> Ben 30'unu alsam bitecek ya, 4000. Bu sefer yolda şunları alacağım, bekleyin. Şunları bir alalım artık ya. İçimde kaldı sabahtan beri. Oo. Beri içimizde kaldı. O ne? Kaç TL? 15.000. Tamam. <laughs> Tamam. Parantez içinde şöyle. Tamam ya. 397 oldu zaten. Buradayla kesin 397'yi geçer bu. 397 geçerse benim için çok güzel bir gelişme olacaktır. Şimdi koş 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 koş. Şuradan tırmanacağım, o direkt beni tırmandırır. 2 saat sonra. Ben de para ver. Çok güzel, 15.000'i kesin geçti. 20.000 olmuşuz. Yuh. Ben göstereyim mi? 20.000 neydi? 20.000 neydi? Ya abi ben bir daha videoda bir şey çizmiyorum ya. Çizme özelliği değil. Her videoda şurayı parayı çizmeye çalışırken bir türlü paranın etrafını çizemedim. Tamam ya, tamamlandı artık bunlar. 15.800 ve açıyoruz. Açılsana. Niye açmazlar? Ben bir yer... Buraları da mı satın almamız lazım? Bakalım. Orası bitince galiba gizli yer açılıyor. Ya daha orayı bile satın almamışız. Ne diyor? Bakayım. 20, 20. Tamam, ben 25.000 biriktirsem kurtulurum buradan. 25 birikmez mi? Keşke başka bir sitele işeymişim. Dur. 30 olsun. 30 tamam. Koş.
Şimdi bitkileri satın alacağız. Açtık. Açıyoruz. Oha. Çok küçük ve çok az para istiyor. Çok şanslıyız. Şanslıyız dedim de herkes de öyle de bu sefer. Bu sefer herkes de öyle de çok güzel. 93 bin mi? Şaka mı yapıyorsun? Bunlar bizim donumuza kadar alacak ya. Harbi diyorum. Donumuza kadar alınacağız ya. Yok dur, zemin satın al değil. Oh. Bunları al satın alacağız be kardeş. 20, 20 bitkiler. Bitkiler. Ana sinema salonu. Beyler burası sinema salonu. Tamam. Daha dekorasyona mı burayı bu kadar harcadık? Ödeme yeri zaten bayağı para veriyor. 13 arttırdı, çok güzel. Artık saniyede 452 TL temizinden kazanıyoruz. 16.700 temiz. Ya şöyle bir yakın yerde bir oyunda da şu otomatik toplamayı bedava yapın be kardeşim. Bitki satın al. Ana buranın içinde mi var? Of, rahatlatmaya bakın. Oyun kastı, öyle bir şey satın aldım ki. Oha, oyun kasıyor. Ah be, dön para alayım. 16.000 17.000 yetiyormuş yani. Koş. Orada ben 3 saniyede 1200 falan. Evet. 3 saniyede 1200'ü geçiyorum ben, öyle para kazanıyorum. 19.100 TL kazanıyorum şu an. Koş. Hizmetlerdeyiz. Bir resim çek, kendi bir resmimi çekeyim beyler. Tık. Resmimi çektim şu an. Of, rahatlama zamanı. Hazır olun. Gene oyun kastı. Şimdi aldım, bitiyor galiba. Evet, bitti. Yes be, bu kat da bitti. 11.000 yetmedi. Bir şey olmaz ya. Bayağı artık iyi para kazanabiliyoruz. Artık para kazanmamız hızlı. Bekleyin, ben şimdi şey yapayım. 93.000 diyor. Tamam ya. Halledilir. Bir şey part 1'i bir izleyin. İlk başta 1 TL 1 TL kazanıyorduk be. Ya hayır, ne yaptınız hepiniz? Herkes masajcı koltuğuna gitmiş. Herkes sırtını kırmış.
Hayır, masajcı salonunda kendini öldürecek. Korkunç bir masaj aldı. <gasps> Hayır, adama bak, adamın sırtı eğildi. Girme kanka, girme. Şimdi bakın, dövecek onu. Dövüldü adam. Kızı dövme be adam. Bırak hadi, bırak. Bırak lan patronum lan ben senin. Balığı kafana kafana geçiririm ha. Balığı kafana kafana geçiririm bak senin. Ayıp ama ya. Kızı felç edecek. Hadi bakayım çıkart kızı. Ayıp be. Baksanıza kızı felç etti. Kızı felç etti kızın. Kız artık çok kişi bu virüsten <laughs> kötü olmuş. Bakın buradaki zemin kat şeyden falan filan ışınlanabiliyoruz. Bir, ikinci kat. Böyle ışınlanabiliyoruz. Şimdi bizim gideceğimiz yer 90. Aa, ulaşmışız. Ulaşmışız bile neredeyse. 13.000. Çok basit kazanılır. 2 dakika ben bir kız. Ben kayıta girmeyi unutmuşum. Az önce parayı biriktirdim. Gittim 93.000 TL'lik o merdiveni de aldım. Önüme böyle hiçbir şey çıktı bakın. Şimdi ben de burayı okuyordum. Bu oyunun geliştiricilerinden biri Tycoon'un türünü başlangıcı sırasında 10 yıl önce popüler bir Tycoon oyunu yarattı. Oyun oyuncu sayısına göre birçok kez Roblox'taki en popüler oyundu ve şu anda 10 milyon kez oynanmış. Yani alkışlıyorum onu. Bana da bunun haberini veriyor. Teşekkürler. Burada bir güvenlik vardı ya. O bana 3. kata ulaştığında yaz gel diyordu. Heh. Bu görev almak için tamam. Tamam, yaptım ya ben görevi. Aa, 6 yeni mağaza inşa et. Show Merti'ye geri dön. 50 boyutu. Ne diyor ya bu? İngilizcem de kötü, anlayamadım ben. Bir şey olmaz ya. O zaman ya yani ne diyeyim? O zaman bugün de bitirelim videomuzu. Bugün de videomuzun sonuna gelelim o zaman. Eski videomda şuradaydık. Artık buradayız. Buradaydık. Artık buradan buraya yükseldik. Bay bay. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Size selam gönderiyorum.